Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere PUBG Mobile'da kasma sorunu yaşayan arkadaşlara çözümü göstereceğim. Çok etkili ve kesin bir çözüm. Hani bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun PUBG Mobile'de nedense kasma sorunu yaşıyorsunuz emülatör kullanarak, hani kullanırken bir türlü bu kasma sorununa engel olamıyorsunuz. Bunun da çözümü neymiş arkadaşlar? PUBG Mobile öncelikle, yani oyun içi ayarları da önemli ama en önemlisi 64 bit değil 32 bit indireceksiniz. İndirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Videoyu çok uzatmamak için hani gereksiz şeylere şey yapmayacağım. Direkt açıklama kısmına yazacağım. İndirme linkini oradan alırsınız. İndirip kurarsınız. İndirmeyi kurmayı biliyorsunuz zaten. Buraları gösterip de videoyu uzatmayayım. <clears throat> Evet, Gameloop'u indirdik, kurduk. Daha sonra ne yapıyoruz? Şuradaki 3 tane çizgiye tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Buradan bakıyoruz. Motor ayarlarına geliyoruz. Burası DirectX geliyor. Bu da neden dolayı? <clears throat> Ekran kartını kullanması için. Ayarları burada gördüğünüz şekilde yapın arkadaşlar. Tek tek size anlatmayayım. Vakit kaybetmeyelim. Yani eğer bilgisayarınızda rahat rahat PUBG Mobile oynamak istiyorsanız bu ayarları yapın. Kenar yumuşatma ayarları kapalı olacak. Bellek ayarları otomatik olacak. Ne kadar ihtiyacı varsa o kadar kullanması için. Yani buradan kalkıp da 8000'i seçerseniz zorlar kendini. Gerek yok. Anlık olarak ne kadar ihtiyacı varsa işlemci de aynı şekilde o kadar kullanması için otomatik yapıyoruz. Çözünürlük ayarlarına gelince, çözünürlük ayarlarını nasıl yapıyoruz? Hemen masa üstüne geliyoruz. Masa üstünde mesela Nvidia'yı seç diyelim ben. Mesela Nvidia görüntü ayarlarına bakıyoruz da dur, Nvidia'dan değil de size ben görüntü ayarlarından göstereyim bir saniye. Görüntü ayarlarına geliyoruz. Bakın burada önerilen diyor ya. Önerilen 1600'e 900'müş bende. Sizde bu 1920'ye 1080 olabilir. Hani monitörünüze bağlı olarak. Onu seçeceksiniz. Ben de 1600'e 900'müş önerilen ayarlar. O yüzden ben burada 1600'e 900 yapıyorum. Ekran DPI'ni 480 yapıyorsunuz. Mouse'unuz daha iyi kayıyor. Daha güzel net atışlar yapabiliyorsunuz. Oynatma cihazı zaten işte kulaklığınız, hoparlörünüz, mikrofonunuz neyse o. Ses kanalına gelince Direct Sound yapıyoruz. Bu da biraz daha şey yapıyor, hani işlemciyi daha az kullanıyor. O yüzden Direct Sound seçiyorsunuz. Daha sonra burada bir şey yok. Oyun ayarları. Arkadaşlar burada oyun ayarlarında Ultra HD 2K'yı seçerseniz, mesela ekran kartınız sağlam bir ekran kartıdır. Bunu da seçebilirsiniz. Orta seviye bir ekran kartıysa burada yazıyor zaten GTX 660 ve üzeri grafikler için vesaire diye. Ama ekran kartım benim iyi değil. Zaten denersiniz. Bir 1080'i seçin önce. Ortalama bir ekran kartınız varsa 1080'i seçin. Baktınız gördüğünüz olmuyor. Yani görüntü hala kötü. Bütün ayarları yaptıktan sonra SD 720p'yi seçersiniz. Ama ideali yani orta seviye bir ekran kartı bunu kullanabilir. Oyun kalitesini akıcı yapıyoruz. FPS zaten 90 seçiyoruz, amaç bu.
Başka bir şey burada yok. Bu arada ayarları kaydet diyorsunuz. Daha sonra PUBG'yi açıyorsunuz. PUBG'ye giriyorsunuz. PUBG'ye girelim abi. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Emülatör saptandı falan filan. Tamam diyorsun. Bunlara çarpıya bas, çarpıya bas. Daha sonra ayarlara geliyoruz. Ayarlar. Grafik ve ses. Burada akıcıyı seçiyorsunuz. 90 FPS seçiyorsunuz. Bu size kalmış. Hani renkliyi de seçebilirsiniz. Yani güzel bir FPS alayım diyorsanız klasik iyidir. Renkli de seçilebilir ama. Düzgünleştirme kapalı diyoruz. Burada gördüklerinizi direkt uygulayın arkadaşlar. Ayarları bu şekilde yaptığınız takdirde kasma ihtimali yok oyuna girdiğinizde. Evet, video işinize yaradıysa like atıp yorum atmayı unutmayın nokta daha olsa arkadaşlar. Bu konuyla alakalı yapamadığınız veya aldığınız farklı bir hata varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Herkese yanıt vermeye çalışacağım. Kanala abone olursanız da sevinirim. Küçük kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.